That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrop, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, iki bin yirmi yılında oynanır mı serisinin ikinci videosundan selamlar. Bugün yeni konuğumuz, yeni oyunumuz yine bir mobil mmorpg. İlk videoda zaten söylemiştim, Order and Chaos'u incelemiştik. Bu videoda ise Order and Chaos ikiyi inceleyeceğiz. Ee, Order and Chaos iki iki bin yirmi yılında oynanır mı? Bu soruyu beraber konuşacağız. Mutlaka siz de bu serinin devamı için bu videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Eğer Order and Chaos ikiyi oynadıysanız mutlaka yorum atın ki diğer oynamak isteyenleri de, e, sizlerle beraber e, oyuna davet edin gençler. Order and Chaos iki sanırsam, e, iki bin on iki iki bin on üç yıllarında çıkmış bir oyun. Hani daha yeni de olabilir, iki bin on beşte olabilir. Tam emin değilim, ben mutlaka yazarım. Şu an videoya başladım ama bir anda aklımdan gitti. Normalde böyle şeylere videodan sonra bakarım. Siz kusura bakmayın. Hemen bir yeni karakter oluşturalım. Ee, Şafak seyrinde oluşturmamızı istiyor. Parlatıyor orayı. Irklarımıza bakıyoruz gençler. İnsan, Mendel, Elf, Ork ve Kratan ırkı var arkadaşlar. Biz ee, bu sefer Mendel mi açsak ki? Mendel açalım hadi. Mendel'in kadını çok tatlı. Mendel açalım. Ee, sınıflardayız. Savaşçı sınıfı var arkadaşlar. Korucu sınıfı var. Sihirbaz sınıfı var. Kanlı şövalye sınıfı var. Ve keşiş sınıfı var arkadaşlar. Ee, biz ne yapalım? Ee, şövalye, kanlı şövalye açalım mı bu sefer? Hadi bakalım bir kanlı şövalye açalım. Ee, hiç burayla uğraşamayacağım. üç beş ten rengi değiştirme, saç tipi değiştirme var. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Hemen karakterimizi oluşturalım. Ve Order and Chaos iki iki bin yirmi yılında oynanır mı? Bu sorunun cevabını arayalım. Ee, ben oyunun boyutudur falandır, onların hepsinin bilgilerini başta veririm arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz oyun tamamen Türkçe. Oyunda sadece bu arada görevleri otomatik gidiyor. Geri kalan her şeyi siz yapıyorsunuz. Ee, yani manuel oyun sevenler için gerçekten olabilecek en güzel oyunlardan biri. Hani kutuyu mutuyu bazen topluyor, onda bir sıkıntı yok. Ama böyle şey yapmak isterseniz, e, canavar kesin isterseniz o denli bir oto yok gençler. Onu da söyleyeyim size. Bir de bu oyunun Order and Chaos'un e, bilgisayar versiyonu var. Hani bilgisayara gömülmüş hali var. Microsoft Store'lardan indirebilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla şey değil. Cross platform değil. Bayağı yabancı forumlara da baktım. Ee, çoğu kişi bu konu hakkında bir bilgi sahibi değil. Ben de hani cross platformu denemek istemedim ama değil, olmadığını biliyorum diye düşünüyorum. Siz farklı bir şey biliyorsanız paylaşın. Bakın cümle kuramıyorum burada. Yeni beceriler gelmiş. Evet, becerilerimizi geliştiririz tabii ki. Hemen öğrenelim. Bunu diyor nasıl yerleştireceğiz? Tabii ki sürükleyip bırakacağız değil mi? Şöyle şuraya bırakacağım.
Bırakamadım yalnız. Sürükleyip bırakacağım dedim. Basit dedim, artistlik yaptım, bırakamadım. Tamam. Anam telefon düşürüyordum. <laughs> Abi ya böyle bir şey yok. Ee, Order and Chaos'a göre grafiksel anlamda daha fazla gelişmiş. Dokuları daha canlı duruyor. Ama e, şunu da yakınlaştıralım biraz ya. Çok uzak oynuyoruz zaten, ufak bir karakter. Dur abi. Heh. Ama genel anlamda Order and Chaos'a çok benziyor. Sanki renkleri biraz daha canlandırılmış. Hani grafiksel anlamda pek bir şey e, geliştiğini söyleyemem. Ama yine o gibi açık dünya tasarımına sahip. Ve e, şunu size açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Ma- ma- ben marketi inceledim. Size de e, sizle de beraber de bakarız. Oyun yine Order and Chaos gibi pay to win orta seviye, orta seviyenin bir tık üzerinde. E, onu da belirteyim arkadaşlar. Rose'u arıyorsun, tamam. Hikaye takip etmek isteyenler için çok on numara bir oyun. Neden? Çünkü Türkçe. Herkes anlayabiliyor. Yani Türkçe bilen <laughs> herkes anlayabiliyor. E, bu biraz daha Order and Chaos'la neden yakınmıştım ben, belki hatırlarsınız. E, şey demiştim. E, biraz daha kullanıcı dostu. Hem arayüz anlamında hem savaşma anlamında daha kullanıcı dostu. Mesela şimdi saldırıyorum ya. Böyle bakın, kamera açısı beni takip ediyor. Ve hani beni daha rahat savaşmamı sağlıyor. Böyle etrafında dönüyor. Ve ben daha seri, daha stabil savaşabiliyorum. Bu gerçekten güzel bir şey. Şimdi diğer... <laughs> Bak şimdi. Bu görevi görürsünüz zaten oynarsanız. Döverek onları iflah etmemizi, ikna etmemizi istiyor. Biz de döverek onları ikna ediyoruz. Skill animasyonları Order and Chaos'a göre daha renkli ve daha gerçekçi. Ve ben bu klası gerçekten sevdim. Böyle seri klasların hastasıyım. Bunu da döverek ikna edelim. Böyle bakın, kamera etrafında dönüyor ve bu dönüşün hassasiyetini bile ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz. Oyun yalnız ek, çok fazla indirme talep ediyor. Yani H D paket, normal paket. Hani baya bir üç dört gigabayt oluyor herhalde. Ben yine en son haline bakar, mutlaka videonun başına yazmış olurum ama yani baya baya yazıyor. Bu arada oyunda raid sistemi var, açık P V P sistemi var, arena P V P sistemi var. Ee, ve dungeon sistemi de mevcut ama oyuncuların birçoğu e, dungeon bulamadığından yakınmış. Aslında chatte çok fazla oyuncu var gibi duruyor ya. Hani farklı farklı kişiler aktif olarak konuşuyor. Ee, ama oyunda bir ping problemi var gençler. Hani size herhangi bir Amerika Avrupa sunucusu seçtirmiyor. Ama şu an sol altta belki görürsünüz, biraz küçük ama pingim iki yüzün aşağısına inmiyor yani. Bu da oyunda gördüğünüz gibi drop'a benzer titremelere yol açıyor. Hani bu e, vuruşta hissedilmiyor ama orada o pingi görmek insanı sinir edebiliyor. Çünkü bu P V P'de çok önemli. E, P V P'de karşının pingi sizden daha iyi ise hani onu alt etmenizin çok da bir e, şey e, yolu yok. Çünkü o size her türlü tokatlar.
Nereye? Suya gidiyoruz. Aa, yüzüyoruz. Bak su detayını güzel yapmışlar. Suyun fizik motoru güzel. Onda bir sıkıntı yok. E, grafiksel anlamda on üzerinden e, yine beş buçuk altı civarında verebilirim. E, hatırlarsanız Order and Chaos'a da on üzerinden e, beş vermiştim. Oynanış on üzerinden altı olmuş. on üzerinden altı olmuş yani oynanış. Sürekli bir şeyler yakıyoruz ya. Bunlar ikna etmek için birini dövüyoruz, birini yakıyoruz. Yani normal bir görev yok yani. <laughs> E, bu arada birçok kişi bazı durumlardan yakınmışlar. Mesela diyorlar ki sürekli, dur bir dakika bir şey yap diyor burada. Görev kitabı. Ne oğlum ne? Geç bunları geç. Tamam, biz görevime devam edelim. Ee, oyunda slotlarla kasılmanın olmamasından yakınmışlar. Yani diyorlar ki sürekli olarak görev yapıyoruz. En azından diyorlar Order and Chaos'ta biraz daha slot keserek ee, farm yaparak kasılabiliyorduk. Bunda öyle bir şey yapamıyoruz. Tahtadan geçeceğiz. Bakın burayı ilk oynadığımda şaşırmıştım. Nasıl tahtadan <laughs> geçiyoruz? Yani oyunun gerçekten doku anlamda bazı pro- problemleri var. Ee, yine Gameloft galiba bu oyuna da güncellemeyi yavaşlatmış. Bayağıdır güncelleme gelmiyor ki e, oyuncular bu konudan da şikayet etmiş. Ben bu sefer yorumları okumayacağım ama yorumlarda aklımda kalan özellikleri, yani şikayetleri size e, şey yapacağım. Aktaracağım. Oyunda Türk var tabii ki. Türk klanları da var. Hala hatırı sayılır bir oyuncu kitlesine sahip ama yeni başlayan oranı düşük bir e, kitle arkadaşlar. Hani yeni başlayan gerçekten az. Bu alan skilliymiş ya la. Diğerini de getirdik başımıza ama tek vurabiliyoruz. Yani kullanıcı dostu dediğim tamamen bu gençler. Hani e, savaşırken e, daha dinamik savaşabiliyoruz. Bu M M O R P G'lerde çok önemli. Bunu da dövelim. Yani ve gerçekten e, tabii diğer yetenekleri açmak açmadığımız için onlara tamamen gelişmiş diyemeyiz ama haydi gidelim. Yeni görev. Daha bir tane daha mı keseceğiz? Bir tane daha mı varmış? Yani uzaktan oynarken de mobil M M O R P G'lerde karakterin hiçbir detayını göremiyoruz. O çok büyük sıkıntı. Tamam. Şimdi görevimizi yaptık. Bu arada birçok kişi de bu durumdan yakınmış. Onu da söyleyeyim size. E, oyunda e, çok geç level alındığından e, yakınmış. Yani biraz daha acaba tecrübe e, oranı arttırılmalı mı diye düşündüm ben. E, baya bir kişi bu durumdan yakınmış yani. Onu da ileteyim.
Ee, oyun sonuna doğru artık biraz oynadıktan sonra oynanır mı oynanmaz mı tartışırız. Ee, ama şu an için arayüz tasarımında bir sıkıntı yok. Ee, butonlar, çevredeki butonlar gayet güzel ve birazcık ufak tasarlanmış. Bu e, telefondan oynayanlar için, emülatörden oynamayanlar için çok önemli. Çünkü her yer buton olduğu zaman odaklanamıyorsun. Ee, ve bunu dikkat ettim. Ee, manuel oyunlarda genelde, yani bu gibi manuel oyunlarda buna çok dikkat ediyorlar. Çünkü bu oyunda oto göreve gidiyoruz. Bu çok önemli. Ben oto göreve gitmek olsun istiyorum. Mobilde bu çok zor oluyor. Tamam, kendim savaşayım ama oto göreve gitmek olsun gençler. O kadar da değil ya. Ee, ne yapıyoruz? O kasabanın dışında sürekli bir yere <laughs> gidiyoruz. Bir yerden bir yere gidiyoruz şu an. Evet, ee, baktığımız zaman şöyle değerlendirebileceğimiz başka neler var? Bu arada sizin de aklınıza gelen deneyimleriniz veya gözünüze çarpan bir şey olursa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak isteyenlere tavsiye vermek isterseniz veya oynamayın derseniz de neden oynanmaması gerektiğini benim gibi siz de yorumlarda açıklayabilirsiniz. Sonuçta bu seri bunun için var. Şimdi kan izleri takip ediyoruz. Bak, kan izleri çıkıyor solda. Eee... Oyun gayet büyük bir evrene sahip. Onu söyleyeyim yani. Mobilin açık dünyaya sahip nadir oyunlarından biri. Değil mi keseceğiz? Keselim abi. Sıkıntı yok. Öldürmek bizim işimiz. İşimiz yalnız. İşimiz. Parçalarız. Problem değil. Ya savaşmak zevkli gerçekten bunda yani. Ee, böyle seri savaşabiliyor olmamız güzel. Order and Chaos'ta büyücü oynamıştım hatırlarsanız. <laughs> iki saniyede bir skill atabiliyorduk. O da çok e, hani böyle oyunun dinamik oynanışını engelliyordu. Cesedi incele. Cesedi inceledik. Tamamdır. Yeni bir ekipmanımız oldu. Kuşandık. Böyle küçük karakterleri oynamak her zaman için bu tarz e, non-target e, şey target seçim sistemi olan oyunlarda çok iyidir. Çünkü sizi adam seçmekte zorlanır. Bu gerçekten yapılan, hani denenen bir şey. Bunu ben defalarca kez de denedim. E, bu hatta birçok F P S oyununda da çok dikkat edilir. O yüzden e, hani her kadın da olsa erkek de olsa incelikleri ve uzunlukları beraber böyle aynı e, ölçüde tasarlanmaya çalışılır. Şimdi yavaş yavaş gözlemleye gözlemleye kasabaya giriyoruz bakalım. Biraz şöyle yakınlaşayım yine. Ama yakından görmeme izin vermiyor bir türlü oyun. E, çantamızı biraz inceleyelim. E, buradan size aktarabileceğim şeyler var mı? Bakın. E, tekli var, zindan var, savaş meydanı var ve turnuva var. Bunlar seviye seviye açılıyor arkadaşlar. E, yoldaşlarınız var, becerileriniz var. Çantamıza şöyle bir girelim isterseniz, çantamıza bakalım.
Gördüğünüz gibi çantamızdaki ekipmanları buradan görebiliyoruz. Ee, sonra bakalım başka neler var. Sürekli oyun size indirim sunuyor. Sürekli satış yapmanın peşinde. Yoldaşlarımız, şu an herhangi bir yoldaşım yok. Buradan yoldaşlarımızı görebiliyorsunuz. Bineğimizi, yanımızdaki petimizi falan fişman. Geliştirdiğimiz ekran ve müzayede evi denilen e, satın alma sistemi var arkadaşlar. Burada böyle e, satılan şeyler var, ürünler var. Başkalarının zindanlardan düşürüp o para kazanmak için sattığı şeyler var. Becerilere bakalım. E, oyunda gayet çeşitli beceriler var arkadaşlar. Burada kendi savaş savaş kombinasyonunuza göre beceriler ayarlayabilirsiniz. Tabi bazı ekstra artık endgame'e geldikten sonra ekstra açılan beceriler de mevcut. Ee, bunları da aktarmış olayım. Sonuçta bunları da değerlendirmemiz lazım. Order and Chaos'ta bunu ilk, ilk videoda bunu değerlendirmediğimi fark ettim. Her videoda kendimi geliştiriyorum. O yüzden bir beğeninizi alırım gençler. Beğenin, yorum atın, paylaşın sosyal medya hesaplarınızda. Sayenizde daha hızlı büyüyoruz. Çok güzel büyüyoruz. Ee, şimdiden herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Buna tıklamayacak mıydık? Craft ha. Bu arada tabii ki e, craft sistemi de var. Hani ben bunlardan bahsetmiyorum ama e, Order and Chaos'ta da, Order and Chaos ikide de e, craft sistemi mevcut arkadaşlar. E, craftları e, yapabiliyorsunuz. Bazı meslekler elde edebiliyorsunuz. Oyun e, bunları gayet güzel bir şekilde yansıtmış. Böyle hoplayıp zıplayıp da yürüyebiliyorsunuz. <laughs> Onu da aktarmış olayım. Böyle ekstra skill penceresi e, ya da pot penceresi, yani ekstra bir yer açılıyor oradan da, onu da göstermiş olalım. E, oyunun marketine bakalım mı? Ne diyorsunuz? E, bakın market fiyatları bunlar. dokuz yüz kırk dokuz liraya kadar satın alma açık. Burada bazı fırsatlar var. E, ben marketi inceledim. E, size de mutlaka aktarayım. Şöyle bir durum var. E, bu oyun gerçekten orta seviyenin ve orta seviyenin bir tık üstünde denilebilecek pay to win e, öğeye sahip. E, oyunda kolay elde edilemeyen e, bazı şeyler markette satılıyor. E, bu oyunu pay to win yapan unsurlardan biri ve ki buna alışkınız zaten. E, mobil M M O R P G'lerin birçoğu. Ya bu nereye götürüyor beni? Ben sürekli bir yerlere gidiyorum. Ya bak. Konuşacağım diye yemin ediyorum var ya, bir saattir karakteri şey yapıyoruz. Kardeş kusura bakma ya, sana yardım edecektik biz ya. <laughs> Bununla mı savaşacağız? Bunlarla mı savaşacağız? Savaşalım abi, savaşmak bizim işimiz. Sıkıntı yok. Saldır. Saldır kaptan.
Böyle şeyden vuralım da herkese vuralım. Yani şu an için oyunda şöyle bir durum var yalnız. Bunu da iletmem lazım. Unutmuşum. Oyunda benim cihazımda, yani oynadığım şu anki Xiaomi Mi altı cihazımda şey yok. altmış F P S desteği yok. Diğer cihazlarda var mı bilmiyorum. E, bilgisayarda var ama mobil cihazlarda olmayabilir. Başka geliyor mu? Geliyor daha fazla. E, otuz F P S oynuyoruz. Bilmiyorum bu sizin gözünüze şu an yansıyor mu yansımıyor mu ama bunu da aktarmakta fayda var. Ben şu an için herhangi bir zararını görmedim ama altmış F P S biraz daha akıcı oynayabilsem çok daha e, zevk alırdım. Ama doğruyu söylemek gerekirse çok da bir engel değil. Baya baya kesiyoruz. Canımızı alamıyorlar şimdilik ama bunlar görev slotu olduğu için olabilir. Daha keseceğiz mi ya? Daha geliyor mu? Geliyorlar. üç tane daha kesecekmişiz. Böyle vuralım. Zıplayarak da vurabiliyoruz gençler böyle yani. Oyun baya hareketli oynanabilir. Ben bu tarz oyunları seviyorum. Hani bu e, gerçekten e, güzel olmuş. Ben hareketli savaş dinamiğini çok hoşuma gidiyor. Hani bu tarz mekanikler daha iç açıcı. Ama karakterimizi biraz daha yakından görebilirsek ki üçüncü dalgayı da kestik. Bu sefer biraz yakından savaşmayı deneyeceğim bakalım. Yapabilecek miyiz? Oo, boss geliyormuş. Kaç kaç kaç. Oo, yakından da e, fena değil yani. Yakından da oynanıyor. Ya bu gösterdiği ping çok hissedilmiyor yalnız ama P V P'de hissedileceğine eminim ben. E, birçok kişi bağlantı problemlerinden bahsetmiş zaten. E, bağlantı problemlerinin olduğunu söylemiş. Lan ne kesilmez bossmuşsun be. Böyle bakın etrafında döne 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 keselim ki adam bize vuramasın. Yani adam dediğim artık nasıl bir yaratıksa. O sersem yedik ama son anda öldürdük. Acaba son dalga nasıl bir şey gelecek? Bundan iki tane mi? Yok artık. Üç tane mi? Biraz uzaklaştıralım. Ama herkese sersem attı. Şu an konuşuyorlar herhalde. Lan sersem atıp niye konuşuyorsunuz? Psikopat mısınız? Tabii beni salsalar, salsalar küçük enişteyi. Ana bir anda hepsi öldü mü? Ne yaptın sen birader? Bir saattir niye dövüştürüyorsun bizi? Kendini mi feda etti o? Ne yaptı o? Hani bir iç güç saldı böyle yani. Ne olduğunu da anlayamadık. Denizci limanına mı dönüyoruz şimdi? Evet, bir konuştuklarımızı e, bir güncelleyelim. Oo, güzel şeyler verdiler. Hemen yeni silahımızı da kuşanalım. Lan oğlum. Ne öğreteceksin bize? Ee, yıldırım.
Nereye sürükle? Ürünü silaha sürüklemek için dokunup tut diyor. Dokundum. Tuttum. Sürükledim. Özellik geliştirme yapıyormuşuz bu şekilde kılıcımıza. Böyle yükselte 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 bir kere daha yükselttik. Başka da zaten e, parçamız kalmadı. Tamamdır. Karakterimize girelim. Kılıcımızı kuşandık mı biz? Kuşanalım şunu. Kuşandık. Evet. Şimdi saldırımız bayağı arttı yalnız. Ee, savaşma gücümüz, ekipman puanımız bayağı arttı. Yani şimdi bir göz önünde bulunduracak olursak yavaştan sonlara doğru geçiyoruz. Ee, kullanıcı dostu oynanış dinamikleri açısından on üzerinden altı veriyorum arkadaşlar. Grafik bakımından ise grafik bakımından ise yine on üzeri beş buçuk beş, hani altı olmaz. Çünkü bence bu Order and Chaos'un e, bunlar işe yarar mı? Teşekkür ederim. Order and Chaos'un evreninin renklendirilmiş hali gibi geliyor. Ekstra grafiksel anlamda bir gelişme şahsen benim gözüme çarpmadı yani. Ee, onu da belirtmek isterim. Çiçek mi dikeceğiz şimdi yani? İşimiz gücümüz yok, çiçek dikeceğiz. Yani bu arada video başladığından bu yana kaç level olduk? Level'ımızı nerede görüyoruz? Burada mı görüyoruz? Dördüncü seviye olduk. Yani ortalama bir yirmi dakikaya yaklaştık. Şu çiçekleri dikeceğiz. Dikelim. yirmi dakikaya yaklaştık. Ee, daha dört level olduk. Gerçekten herkesin dediği kadar da şeyi var. Ee, ne onun adı? Daha da mı çiçek dikeceğiz ya? Bir sal artık. Ee, görevde görevle ilerleyerek level almak zor. Hala iki yüz anlaşılan. Lan bitmedi mi daha? Görevleri buradan mı görüyoruz? Ben bu görevi bir bakmak istiyorum çünkü sinir oldum. Şuradan herhalde. Bu güncelleme notlarıymış. Görev neredesin? Bunlar olabilir. Bir bakalım. Bunlar oyunun bize verdiği ödüller. Oyun böyle oynadıkça, ilerledikçe, level aldıkça veya belli bir savaş puanına ulaştıkça e, bazı ödüller e, tarafınıza veriyor. Bu da sizin ilk level'larda diğer oynanan oynayan kişilere göre daha hızlı gelişmenizi sağlıyor. E, hazine sandığı, bir tane ücretsiz hazine sandığı da veriyormuş. Bunları da açalım. Görev yapacaktık. Bakın beş dakikada unuttuk.
Yani gençler oyun böyle. Şimdi çiçeği miçeği sallayın siz. Ee, oyun hakkındaki görüşlerimi şöyle değişik kulakları olan ırklı karakterimde karşımda söyleyeyim. Ee, en son olarak güncellersek bence bu oyun iki bin yirmi yılında oynanmaz. Neden? Bu benim görüşüm. Bakın oynamak isteyen varsa oynayabilir. Bunu da açıklayacağım şimdi. Ee, ben, e, benim için benim belli başlı kriterlerim var. Grafikleri benim için hala yeterli değil. Daha doğrusu grafikleri tam optimize değil gibi. Birçok doku kaybı çarpıyor gözüme. Bu da hani oynanışı etkiliyor bence. Ee, arayüz olarak tamam, Order and Chaos'un ilk, ilk oyuna göre biraz daha geliştirilmiş. Ama bu da benim için yeterli değil. Ee, siz oynamak isterseniz neden oynayabilirsiniz? Ee, gelişirseniz gerçekten hala sabit bir oyuncu kitlesi var. on milyonun üzerinde indirmeye sahip, dört nokta ikide bir puanı var Google Play'de. Ee, ve manuel bir oynanışa sahip, herhangi bir oto kontrol yok, sadece göreve oto gidiyor ve gerçekten güzel bir açık dünyası var ve büyük bir açık dünyaya sahip. Ee, siz bu nedenlerden dolayı oynayabilirsiniz. Evet gençler, incelememizin sonuna geldik. Mutlaka görüşlerinizi yorumlarda oyun hakkında da videoyu sunumum hakkında da belirtin. Ee, buna benzer, e, videoların daha sık gelmesi için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana ücretsiz bir şekilde destek vermek isterseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka iki bin yirmi yılında oynanır mı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.